Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber e, dur bakayım. Minik köpek balığı dalgası mücadelesini bitirmeye çalışacağız. Ben bir tur sizlerle sizler gelmeden önce oynadım. Ama o maçta da yenildim. Müzik niye kapalı diye soruyorsanız e, Baby Shark telife girebilir galiba. Sanırım telife giriyor Baby Shark. E, bu yüzden müziği kapattım arkadaşlar. Sadece ses efekti, sadece ses efektleri olacağız. Bu arada e, müthiş, mükemmel bir geçiş ekranı yapmışlar. Helal olsun. Bu videomuz müziksiz olacak arkadaşlar. Birazcık ben de sıkılacağım ama şurada da Mortis varmış arkadaş. Mortis kesen Dynamike gördünüz mü siz hiç hayatınızda? Şimdi Dyna Baba. Dyna Baba'dan bir bomba. Ah be. Abi ben bu atıcılarla hiç oynayamıyorum. En iyi oynadığım atıcı Larry Lawrie olabilir. Hop hop hop, gelme gelme gelme. Heh, şimdi gel. Ne? What? What happened? Aga çok sinirlendim. Sinirlendirdiniz beni. Lan oğlum bak. Ya gidemiyorum gidemiyorum. Vallahi gidemiyorum arkadaşım ya. Oh be sonunda. Evet. Mortis kesen ilk Dynamike olabilirim. Lan dur. Sağ helal lan. Hoş. Hoş Mort çok iyi. Mükemmel bir savunma kurdular adamlar orada. Yürü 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 yürü. Adamlar adamlar ağlatmış bizi, ağlatmış. Lan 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 lan. Of ya. Şu haritayı bir türlü geçemedik aga. Bana ne sıkıyorsun oğlum? Benim ne suçum var? Aa, Spike A F K, Spike A F K. Gelme, gelme, gelme. Uf, ikili katliam. Gelme oğlum, gelme, gelme gözün. Aha şimdi gel lan. Gol be! Sonunda kazandık oğlum. Siz hayırdır kardeş? Yalnız bir şey diyeyim mi? Çok iyi kestim. Abi inşallah orası telife girmez. Al. Super rare. Heh. Ee, şimdi Şimdi Dyna ile devam değil mi?
Aga Melody'nin müziği daha iyiydi ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Uf, bizim maçta Mystic var, bir de şey var. Mortfi, Mortfis. Mortfis arkadaşlar. Mortfis. Mortfis. Spike. Bir dur Spike. Ananın var ya Fang şimdi. Oo, ne ara attık lan? Ben ne olduğumu şaşırdım. Tuttur onu, helal. Helal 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 helal. Aa, alıyordum alıyordum. Almışım zaten. <laughs> Şöyle bir ulti. Ah be, tutmadı. Gelme Edgar, gelme Edgar oğlum, gelme lan. Aha aldım aldım. Ben bu atıcılarla da güzel oynuyormuşum yani. Hiç nişan almadım. La lan oğlum ne yapıyorsunuz ya? Of ya. İki tane aks kullandım. Biri yok, üç tane kullanmışım. Biri tuttu, öteki diğer ikisi boşa gitti. Crow çok iyisin. Çok iyisin Crow. Crow helal lan sana Crow. Öl lan öl. Öl. Öl lan öl öl. Oğlum öl. Allah'ım ölmüyor arkadaş ya. Ölse atacağız ya. Aha bizim Mortis Pro başladı. Aga ya, of ya, nasıl ölmedi o ya. Gel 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 la gel. Sen hayırdır. Beyler beyler Spike tutun. Beyler Spike alın. Spike alın gözünüzü. Sikiyim. Atma lan. Atma lan atma oğlum. Dislike çekiyor bir de arkadan. Öf.
I could do this if I wanted to.
Şimdi promo açma vakti geldi beyler.
You can't make me. Leave me alone.
Böyle Mortis sikerler. Sen de gel bakayım. Sen de gel. Sen de gel. Uf, takım kili be. Beyler e, gönül rahatlığıyla atabilirsiniz. Abiniz burada. Tomar al lan. Hop hop. Nah tutturursun. Aa, tutturdu lan. Dur abi abi sakin ol abi. Abi sakin ol. Oğlum milleti teker teker kesiyorum ya. Herkes kim bağladı bana. Doldurdum ultimi. Şimdi hiperle atlayacağım. Gelsin o gelsin. Gel la gel gel sen. Hayırdır kardeş.
Almam ki, almam ki. He. Almam ki, seni kandırdım.
So much try.
Allah al.
I low-key want to win this game.
Ultim zaten doluymuş.
This is so unfair.
Whee! Aa, çıldıracağım. Ya abi gerçekten mi ya? Yapacağınız haritaya var ya.
This is so lame.
Ne?
So unfair.
Ananı sikerim burada bak bad boy. Beni konuşturma burada. Ananı sikerim ha. Küfür etmek istemiyorum. Beni de konuşturma yani burada. Harbi diyorum ananı arka tarafından sikerim ha. Geber sen de. Şimdi konuş lan, şimdi konuş. Orospu çocuğu şimdi konuş.
I'm shook.
Şimdi konuş.
This is so lame. This is so unfair.
İki kere takım kili aldım lan. Ben miyim kötü?
I low-key want to win this game. I could do this if I wanted to.
Yoruldum ya.
Ew. So much try hard.
Tamam olsun.
Overtime. Boring.
Yürü Edgar. Son kez dolduruyorum artık ultimi ya.
C E O of Brawl Stars. Get away from me.
Abi ultiye basıyorum atlamıyor. Çıldıracağım ya.
This is so lame.
Gel la gel. Gelme. Gelme. Has ya. Pası iyiydi de. Bize kötü diyen adam bize pas atıyor.
I could do this if I wanted to.
Bekle bekle, ben de seni sabote etmezsem. At lan onu. Onu at, ananı avradını sikerim ha.
Leave me alone.
Kim ister çekti lan? Aferin lan. Aferin, atacağım bir goldü değil mi?
Boring.
Atacağım bir goldü be.
Time to brawl.
Beyler pro modumu açma <laughs> vakti geldi diyorum her seferinde ama.
Yeah!
Abi vuracağım tam ya abi ya. Şu Fang'i bir nerfleyin artık, yeter ya. Yaptığınız tek şey aksesuarı artık hiper doldurmuyor. Bunu ninem de düzeltir. Allah Allah. Şunun ulti hasarını biraz düşürün ya. Abicim bir dur bir dur kankam bir dur arkadaşım ya. Bebek balık düttürü düttürü, bebek balık düttürü düttürü. Adamsın lan Frank düttürü düttürü. Geber lan sen. Geber oğlum. Allah'ım, Cordelius gibi karakterlerden nişan almayacaksın ya. Girdi mi lan? Şöyle. Ayağımıza taş değmesin. At lan at. Oh be. Ama burada harbi Frank güzel oynadı. Gerçekten diyorum, güzel oynadı. Şöyle Frank'i de bir tebrik edelim. Oh be. Dünya yokmuş. Gizemli yazdı. Çıksın. Ne olur çıksın. Hadi bir karakter. Gelmedi. Sprey. Bundan, bir, bundan da bir şey yazmadı. Aga ne güzel şeye ya. Gizemli yazmıştı. Abi şunun yerine bir de Pascal'e sprey olacaktı ama. Tavşanlı. Heh. Okey. Devam. Hadi be. Şu turda geçelim. Bu lanet olası haritadan kurtulacağız hadi. Türk Pro. O maçtaki herkes Türk. Adamsınız beyler. Time to bro. Ha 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 ha. Dynamike dur Dynamike. Allah belanı versin Dynamike. Ulti çekme, ulti çekme, ulti çekme. Geber lan. Ben şuradayım aga. Bir klon gönderdim.
Oha lan dört bin yüz altmış ne? E benimki. Tek atar oğlum bu. Otis falan tek yer bundan. Gelme gelme gelme. Gelme. Gelme beyler. Gelin beyler. Gözünüzü seveyim gelin. Aha aldık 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 aldık, çok iyi. Ben Dynamike'a basıyorum. Dynamike'a basıyorum. Abi kaç. Kaç lan kaç. Ah be. Alabilirdim. Başarabilirdim abi.
Time to brawl.
Ulti çekme lan ben. Ulti çekme. Gözünü seveyim ulti çekme. Lan niye ulti çekiyorsun? Ananı kaç, ananı kaç. Kaç la kaç. Kaç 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 kaç. Dynamike geliyor. Kaç. Allahu Ekber. yedi bin dört yüz yirmi beş hasar ne lan? Abi ebenin amı ya. Adamlar geldi bildiğin dalga geçe geçe attı.
Time to brawl. Invisibility.
Ona nasıl Allah basarım ben. Ya abi baza niye sıkıyorsun sen ya? Baza niye sıkma gereği hissediyorsun acaba? Of. Beklesin iki dakika. Vurma lan. Geber geber geber. Ya abi delireceğim. yetmiş beş canlı adam kesiyor ya. Harbi çıldırmak üzereyim ya. Beyler son yedi saniye atar mıyız? Atamadık. Atamadık. Bel'in savunması çok iyi ya. Sence eğlenmiş olabilir miyim? yetmiş beş canlık adamı kesiyorum. Sence eğlenmiş olabilir miyim ya? yetmiş beş canlık adamı kesemeyen adam eğlenmiş olabilir mi ya?
Time to brawl.
Sorry,
Get ready for pain.
Arkadaşlar çok pardon.
Watch out, here I come.
Ulti şey aksı çok boşa harcadık. Ya abi. Nişancılarla da oynayamıyorum ki ya. Geber. At. Attım. Attım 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 attım. Ağlamayın attım.
Time for trouble.
Gelin gelin lan, gelin gelin, ne yapıyorsunuz ya?
Brawn and beauty.
Ananı var ya Mortis. Ananı avradını arka tarafından sikeyim he mi?
My excellence is undeniable.
This is too easy.
Ya abi şu Gale'ı biriniz alsın artık ya.
Check out my headshot. No way! Have mercy! Brawn and
Öne geçtiğimiz maçta yeniliyoruz. Gerçekten delireceğim abi ya.
too pretty for pain.
Nerflemeyeceğiniz karakterleri nerflemiyorsunuz. Nerflenmesi gereken karakterleri nerflemiyorsunuz aga. Nerflenmemesi gereken, gereken karakterleri de nerfliyorsunuz. Leon mesela. O kadar sağlam nerf yedi ki. En son Leon'a gelen buff'ta sanırım şey olmuştu. Sadece canını arttırmışlardı yani. Vurma abi vurma. Abi en kral sensin. Tamam en kral sensin. Ya git de git. La havle ve la kuvvete ya. Atacağım atacağım. O golü atacağım abisinin. Bu maçı da alacağız. Bu maçı alacağız abisinin. Kimse ağlamasın. Ya Baz ne yapıyorsun Baz? Allah belanı versin Baz. Allah belanı versin Baz. Gerizekalı. Bekle sen orada bekle. Sonunda. Sonunda şu lanet olası haritadan kurtulduk ya sonunda. Plaj topu. Abi bu harita güzeldi bak. Bu haritada Edgar gider.
You can't make me.
Atlar zıplar üstlerine alır.
I could do this if I wanted to.
I'm a
This is so unfair.
Gelsin o Primo bir gelsin gelsin. Bir gelmeyi denesin bakayım. Kimler karşılıyormuş onu.
Don't touch the star. I could do this if I wanted to. Leave me alone.
Sevdiğin kız başkasına varmış. Lan iyi de yer açmıştım ya. Aksesuar basması alıyorduk.
YOLO, woo. Get away from me.
Lan topla boş bıraktık adamı. Adamı topla boş bıraktık. Oy son anda yetiştik aga. Herkes hiperşarj basıyor hocam.
I low-key want to win this game.
At onu, helalsin Fatih elli beş.
Can't believe I have to do
Ultim de dolmuş, tamam.
Wow, hardcore.
At onu. At onu. Lan! At lan at! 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 Vur Kerem vur! Vur! Oldu! Of of of, yargı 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 of! Abi çok iyiyim ya.
Baby shark.
Evet. İkinci aşamanın ikinci maçı ve mücadelenin sanıyorum beşinci maçı. Yani beşinci zaferini gerektiren maç. Oo, tilki avını almış bu abimiz.
Boring. Leave me alone.
Lan dur, meteor düşüyor. Ember vurma Ember. Ember Allah belanı versin.
This is so lame.
Anam.
Leave me alone. Wow, you are so awesome.
My mind is clear.
Can't believe I have to do this.
Ya abi hipere bastın, ultiye basmadın. Normalde tam tersi olur. Hipere basmaz, ultiye basar.
Boring.
Gerçekten çıldırmalık ya.
Don't touch the scar. Big yikes.
<laughs> Wow, so much heat.
Amber gelme. Gelme Amber.
Showtime. Lol.
Boet al Boet.
Oh, easy, knucklehead. Don't touch the scar.
Gerekirse yanılır, yanarım ama o topu sana bırakmam. Gelen gelsin. Bomba time mı?
This is so lame. Great, now everyone hates me. Don't touch the scarf. I low-key want to.
Atla at. At bana at. Bana at bana. At. Attın. Oh be. Oh be. Yalnız burada çok iyiydim arkadaşlar. Kabul edin yani gerçekten güzel oynadım.
Boring.
Artık son maçtayız arkadaşlar. Son zafer. Rozet'e giden yolda son zafer. yirmi beş dakikadır bunun için uğraşıyoruz.
Boring. This is so unfair.
Helal lan Yusuf'i. Helal lan Yusuf. Oy abi Dyna çok iyi. Bizim Dyna çok iyi. Ben şuradan bir çıkayım. Atma oğlum bana. Primo'ya saldıracağım. Atma. La havle ya. Azıcık Onur Bilge izleyin lan. Üç mermi de mi boşa gider arkadaşım ya.
Alone.
Böyle sikerler. Yürü yürü al Grif. Grif al Grif. Grif alsana Grif bak. Attığın gibi alacaksın o topu işte ya. Nasıl sen bana atıyorsun ben de sana atıyorum.
Çıkın beyler, gol atacağım ben.
So unfair.
Hayır, defansta biz varız. Defansta biz varız. Atamaz. Defansta biz varız.
Boring.
Ama Dyna da iyi oynuyor, hakkını vereyim. Dyna'ya atmayacağım abi şimdi. Git al lan. Al lan Griff.
I'm lagging. So much tryhard.
Edgar.
Uh, back on the grind. Don't touch the scar. Lol.
Abi son anda. Son anda sekti. El Primo düt dürüt dürüt. El Primo düt dürüt dürüt. Primo düt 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 dürüt dürüt.
Lol.
Primo düt. Attım.
Birdie, birdie, birdie. YOLO, woo.
Abi haritanın her yeri açılmış ya.
I'm lagging. Birdie, birdie, birdie. Yikes. Victory!
Oh be, bitti sonunda.
This is so lame.
Sonunda bitirdim arkadaşlar.
Lol. Great, now everyone hates me.
Baby shark doo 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 doo.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve ben kaçar.